Arkadaşlar yeni bir videodan merhaba herkese. Caner'le buluştuk.
Günaydın.
Günaydın dostum. Şimdi Semih'i almaya gidiyoruz. Sabahın körü diyebiliriz. Bizim için biraz öyle. Biz o kadar 6'da uyanan o bloggerlardan değiliz. <laughs> İşte 9 falan şu an saat. 9-10 arası. İdman atacağız. Sonra bir cheat yapacağız. Dün planladığımız her şey bugüne kaldı. Şunu öğrenmiş olduk. Türkiye'de pazar günü hiçbir şey yapılmazmış. Şu her yer kapalı. Değil mi Caner?
Evet abi, restoran pazar günü kapalı olması garip geliyor bana.
Yani pazar günü bilmiyorum. Bence en çok iş yapılacak gün. Neden kapalı her yer? Çok garip. Neyse bu sefer kendi salonumuza gidiyoruz. Bu tapınağımıza. Burası bizim <laughs> tamamen. Şimdi dostumuz Semih'i almaya geldik. Grubun en enerjik adamı ya. <laughs> Bak o da açtı videoyu. Dostum günaydın.
Günaydın.
Videodasın.
Sen de. <laughs> Niye öyle oldu?
<laughs> Çift görüntü. Olsun abi, bozma.
Olsun.
Ben açılışı yapayım dedim burada. Bunda.
Ha, iyi yaptın.
Tamam. Senle zaten idmanda devam ederiz. Şimdi bugün ne yapıyoruz bugün?
Öyle, haydi görüşürüz.
Günaydın öncelikle. Nasılsın? Daha yeni uyandın galiba.
Evet, öyle oldu.
<laughs> Adama kahvaltı yapmadan çıkarttık. Yapacak bir şey yok. Acelemiz var bugün biraz.
10 dakika önce uyandım ya, bir şey yok.
Aha, bugün biraz acelemiz var. Ben yanıma pire aldım. Pire atarsın. Tamam, bir şekilde idmanı çıkartacağız. Sonra cheat. Güzel bir pizza yiyeceğiz bugün. İtalyan pizzası. Grubun gurmesinin önerisi. Biz daha yemedik Semih'le. Puan yapar mıyız Semih?
Yiyeceğiz, yiyeceğiz.
Yapar mıyız? Puanlar mıyız?
Niye?
Puanlayın hocam, niye puanlamayız?
Pizzayı.
Yaparız, yaparız.
Tamam. 10 üzeri 6'dan düşük alırsa Caner ödüyor hesabı.
Mala bağladım ben söyleyeyim.
Aynen moruk, aynen.
<laughs> Neyse antrenmanda görüşürüz. Dostum al kuleyi. Yapıştır sen. Ben daha hazırlanayım.
Ben tam ölçek atmayacağım abi.
Ben de tam atmayacağım. Ben yarım atacağım zaten. Sabah sabah tam ölçek sabah
Sabah sabah gerek yok. Kullanmışsın lan sen bayağı bunu.
Kullandım tabii oğlum.
Bu kadar yeter gibi.
Ben onu alalı bayağı oldu. Yani 4-5 ay oldu herhalde ben onu alalı.
Semih içerken dikkat et abi. Bu çok toz. Burnuna gelebilir. Semih içmesin dostum.
Beni direkt Tesla'nın kameraman yaptı ya. Yemekte yedirmiyor hiç.
<laughs> Ben Semih.
<laughs> Yemekte yedirmiyor ya amca bak. Amca en azından Tesla yemekte videodan sonra ısmarlıyor.
İdman da atmayacak Semih bugün. Semih bunu izlerce kameraman. Gel ben sana ellerimle vereceğim.
Oğlum 200 lira vermedi.
Ver Caner'e kamerayı.
Ben çekeceğim.
Sana Yok yok, gel gel.
Onu yapma, kısarız.
Yok, yapması lazım.
Gel. Gel gel.
Aç ağzını.
Yok ya.
Uçak geliyor.
Aç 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 aç. İyice aç böyle kafaya doğru.
Bak bak arkasını dönüyor bir de görmeyelim diye.
Tamam. Yapıştır. Üstüne döküldü biraz. Şoka sileriz, sen yapıştır onu.
Semih çok koka çekiyorsun abi ya. Azalt bence.
Semih azalt bence. Çok oldu.
Bak üstüne başına dökülmüş. Bu kadar koku fazla.
Sağlığına zararlı dostum.
Değil mi hocam?
Hop. Tripod da geldi.
Çok iyi.
Hocam no pump form nasıl kamerada, iyi mi?
Bakalım. Bir form çek. Evet. Bugün çekiş günü. Sırt da aç bir bakayım.
Açalım hemen abi.
Okey. Atlette çok belli olmuyor ama genişlik iyi.
Yapacak bir şey yok abi. Bu olduğu hava soğuk zaten.
Pire ne aromalı?
Ha?
Ne aromalı?
Yeşil elma sanırım.
Yeşil elma. Yeşil elma.
Hava soğuk olduğu kadar. Biraz ısınalım. Isındıktan sonra formumuz herhalde daha iyi olur.
Ah, İnşallah.
Hocam ne dinliyorum, çek hemen.
Aman ne kadar triplerine bak.
Kaç kg o? 50. Geriden çek lan azıcık. Isınma kiloları ya. Basit.
Bir değişik bir makine aldım.
O sana hafif gelir Semih.
Bu adam ya. Çek çek.
Devam.
Abi enseye çekiş birkaç tane. Aferin.
Yapma.
Old school. Abi old school yapan öbürünün içinden geçer.
Old school yapan öbürünün içinden geçer. Adile gösterişli durmaz.
Öyle.
Dağ başında soğuk varmış. Geçi.
Video özel fullleyeyim mi makineyi?
6-7. Öyle mi diyorsun?
Video özel makine fullemece.
Allah Allah.
Hadi bakalım kaç gelir?
Oğlum diğer hareketleri de hatırla. Onlar da şeyin düşmesin.
Oğlum direkt direkt bir de.
Kaç gelir?
Kaç tekrar? Şimdi ilk setin olduğunu düşünürsek bence kaç kilo?
Abartma da.
Allah 5 gelir.
5 tamam sen?
6 diyesim vardı da 4 diyeceğim ya. 4 yap, fazlasına zorlama.
Tamam. Yok daha fazla yaparım. Şarkı önerisi.
Yapmasına yaparsın.
Şarkı önerisi.
<laughs> Kanada hükümeti diyor ki.
Karanlık sisli.
Kanada hükümeti diyor ki var mıdır Spotify'da?
Vargo Brutal. <laughs>
Kanada hükümeti diyor ki senin ananı.
Vardır muhakkak vardır.
Şey ne kim lan o? Pop Smoke. Welcome to the Party miydi? Pop Smoke'un bir şarkısı da o.
İnşallah odur, açtım.
O da güzel bu arada. Hype'larsın.
Reisi de koyarız Kanada hükümeti.
Kanada hükümeti diyor ki.
Bak ağırlık benden daha ağır. Şimdi ona bakalım.
Evet. <laughs> Çalan şarkıya bak. Çalan şarkıya bak, kafayı yiyeceğim. Çekiyor ya. Form biraz zorladı ama olsun. Adam çekiyor mu çekiyor, yeter.
Tamam yeter yeter. Yeter bu.
Yeter be.
Moruk çık.
Ellere fokus. Emek işi.
Adam 50 kiloyla oynuyor ya. Bir de close grip ya.
Ben ne demiştim abi? Grubun en enerjik adamı dedim ben bu adama.
Çekelim dostum.
Kim?
Sana videoyu alırken.
Dur ben daha yeni uyandım, yeni uyandım.
Üf. Row machine yapacağız. Onu Caner'le vs atabiliriz belki. Tek taraflı da kaç kilo vs'si. Sonra bir seated row yaparız cable'da. Oğlum neyi çekiyorsun?
Bir şey çekmiyorum. Devam et.
Aman diyeyim ha. Sonra da rope pullover veya ne diye geçiyordu onun diğer başka bir adı vardı.
Hı hı.
Straight arm pull down muydu? Aynen. Ya da nasıl diyorsanız artık. Onu yapacağız.
Hı hı.
Sırt kısmı biter. Bir arka omuz atarız. Face pull. Bir tane de biceps yapacağız. Sonra finish. Şimdi sete gireyim ben.
Neredeyse fulledi zaten. O damlasa fullleyip çekecek.
Oğlum ya kaldırıyor zaten, ben niye çekiyorum ki? Al sen seni çekeyim, sen bir söyle ya. Ne bileyim oğlum.
İyi kaldırdın, evet.
Evet. Evet, Semih Kararslan World Record 2003 World Record. Tut abi beni, bir PR alayım hemen.
Hızlı PR. Dur bakalım girebilecek mi?
Wanna say Alhamdulillah, God give me everything.
Evet, zorlayabilir hocam, dikkat et.
Aynen. Oğuz bunu ben yapsam belki inandırıcı olurdu da yok ya.
Aman Allah'ım, iki tekrar mı?
Dur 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 tamam.
<laughs> Bir şey olmadı, düşmedi de soldaki.
Nasıldı hocam PR?
Güzel. Beğendim.
İkinci hareket. Row machine. PR gibi bir şey deniyoruz ufaktan. Tek taraflı max kaç gelecek? 60 kiloyu taktık. Daha ağır bence çıkarım. 80 falan yaparım bugün. Tek tarafta tek kol. Caner kaça çıkarsın?
Abi ben en fazla çıkacağım 60 olduğunu düşünüyordum. Şimdi deneyeceğiz bakalım.
Bak eğer
40'la geldi tekrar, tutuş yetmedi sadece.
sıkıntı yok. Şey gelirse ama mesela 7'ye 8'e giderim diyorsan gitme, arttırırız.
Tamam. 4 5. Stretch bayağı açıyor. Evet. Fazladan da yapıyor abi. Bence bunda ilk solla başlamak daha mantıklı.
Sol sağ eşit olmuyor ya. Adam solda daha fazla çekiyor. İlginç. Sen de. Nasıldı?
Fena değil. Artar.
Artar mı? Yok, Rom zortluyor, boş ver.
Evet, boşver. Gel, geç onu sen geç.
Rom zortluyor. Ben yapamayayım.
Hadi var var. Çek. Git ona yardımcı ol moruk ama. Sökerken falan.
Yok hocam. Sol hiç gelmiyor. Yok. Sol hiç gelmiyor. Benim maksimum 51.
Ben 80'e deneyeceğim bir.
Neden? Böyle. Ha. 80 kilo. Geliyor. 2 3 4 5. Rom da bayağı iyi. 6 7 8 9 10.
Devam edeyim mi?
Bence yeter, 10 yeter oğlum. 100 bile çekermişsin. 100 ile 6 tane yaparsın bence.
Yer olsa daha çekerim. Ama mesela hissiyat iyi mi? Yok. Daha düşük ağırlıkta hissede hissede daha iyi.
40 çok güzel. 40.
Üçüncü hareket. Bunu makinesinde yapmıyoruz. Burada ROM daha uzayabiliyor istediğimiz gibi. O yüzden burada yapıyoruz. Yapayım abi.
Rom ne abi, alkol mü? Oğuz Bey, Oğuz Hocam, Rom ne demek?
Jack Sparrow.
Efendim hocam?
Rom ne, alkol mü?
Kaptan Morgan aynen.
Range of motion.
Okey.
Bu videoda bir şey şakası da şöyle. Antrenmanda neden temel egzersiz yok diye bir soru gelebilir. İşte barbell row olur, dumbbell row olur, deadlift olur. Şimdi bazı temel egzersizler ikinci sırt antrenmanımda, shrug falan gibi. Bunda olmamasının sebebi özellikle barbell row'un, deadlift'in falan belim sakat. Bir seneye yakındır. Yani çalıştırmıyorum pek. Düzelmesi için uğraşıyorum. Çok düzelmiyor da. O yüzden temel egzersiz yapıp yormuyorum hiç beli. Yani zamanında yaptık. 140'la row falan da attık. O yüzden bu hale geldi zaten ben.
Videosu var hocam. Videosu var.
Efendim?
Videosu var diyor.
Videosu var. Koyarım buralara bir yerlere. İşte birazcık daha yumuşak idmanlar atıyoruz artık.
Hiçbir zaman koymadı ama.
Daha makine ağırlıklı. Yapacak bir şey yok. Önemli olan verimli olması. Tek hareket yapıyorum biceps için. Kollarım çabuk gelişiyor zaten. O yüzden yetiyor bana tek hareket. Uzun zamandır bundan başka hareket de yapmıyorum. Çok da verim alıyorum. Denemenizi öneririm abi. Bak. Şurada max esnemeyi aldık. Bir adım öne alıp. Sonra önemli olan şu, omuz hareket etmeyecek. Sadece kol kasılacak. Ağırlık hiç önemli değil. Olay şu kasılmayı almak. Max esnemeyi de alacağız. Max kasılmayı da böyle geniş. 3 set yeterli olur.
Oğlum Mr. Olympia değilsin. Ver işte bir onu.
Antrenman sonu. Şimdi cheat'e hemen gitmemeye karar verdik. Caner Bey'in işi var. Acil. Grubumuzun şoförünün işi çıkınca mecbur bir yere gidemiyoruz. Şimdi eve gideceğiz. Ben bir öğün yerim eve gidince. Akşam cheat yapacağız. Bir sıkıntı olmazsa. O bahsettiğim pizzayı yiyeceğiz. Sonra bir çay kahve bir şey içeriz. Orada sohbet muhabbet ederiz. Grubumuzun özel bir oyunu var. Sahibinden. Oyunumuzun adı. Onu oynayabiliriz belki videoda. Biz kendimiz ilan buluyor bir kişi. Sonra diğerleri soru soruyor. Üçer soru hakkı var. İşte ondan sonra kim daha şey yaparsa, yakın tahmin verirse o kazanıyor. Öyle bir oyun.
Sıkılınca falan böyle şeyler buluyoruz. Şimdi dediğim gibi antrenmanın sonu güzel, verimli bir antrenmandı. Geçen videoda zaten push yapmıştık. Bu videoda pull yaptık. Bacak bir sonraki videoda gelir mi bilmiyorum.
Yarın belki seninle çekebiliriz.
Yarın belki bacak antrenmanı yapabiliriz Caner'le. Semih dostum yakında gidecek. O yüzden onun bugün buradaki ilk ve son antrenmanıydı.
Doğru.
Yazın bizle daha çok birlikte olur. Nasıl araba dostum? Harika.
<laughs> Yumurtaya benziyor ama abi bir şey söyleyeyim mi?
Harika bir araba.
Kötü değil lan.
Bu araba ne lan? Opel mi bu?
Yok şey Ford K.
Yok ya. Aynen.
Ford Ka mı?
Aha, KA.
Güzel araba.
Yumurtaya benziyor araba ama güzel.
Arkadaşlar. Şimdi antrenmanın üstünden bayağı bir süre geçti. Biz antrenmandan hemen sonra yapamadık cheat'i. Çünkü hepimizin işi gücü çıktı. O yüzden cheat'i akşama bıraktık. Şimdi pizzacıya gidiyoruz.
Akşam cheat'inde zaten tadı ayrı olur bence.
Aynen. Bunun tadı çok ayrı olur.
Oğlum ben sabah girişinde de esnedim, şimdi de esniyorum. Devam neyse.
Abi uykuluyuz hepimiz, yorgunuz. Dediğim gibi akşam cheat'in harbi tadı bir başka olur. Şimdi güzel güzel bir son öğün olur zaten bu herhalde. Ben daha bundan sonra bir şey yemem bugün.
Ne demek yemez?
Yemem acı ya. Bu aralar biraz kalorileri düşürmeye çalışıyorum. Geçen hafta ben arkadaşlarım buraya gelmeden önce 84 kiloydum. Pekleri gözüken bir adamdım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Arkadaşlarım buraya geldiğinden beri tavuk pilavın yüzünü unuttum. 92 kilo oldum. <laughs> Bir buçuk haftada 92 kilo oldum. Ya adele de doldu.
Bir şey yok ya.
Karın da yağlandı. Sıkıntı yok. Önümüz Ramazan.
Ne olacak? Biz gidiyoruz. Ben gidiyorum zaten.
Aynen. Bir mini kat yaparız zaten Ramazan'da. Şimdi bakalım. Pizzacıda zaten bir çeşit var demiştin kesin. Oranın kendi şeyi.
Aynen o çok iyi.
Onun dışında biliyor musun çeşit yoksa orada mı seçeceğiz?
Kanka onun dışında sanırım normal var ya. O, hani imza pizzası dışında başka bir pizza ben hatırlamıyorum.
Ben 22'sinde mi gitsem lan acaba? Daha çok kilo al.
Dur dur. Bekle.
Al sen abi.
<laughs> Beni kilo aldırma.
Bence 22'sinde git. Bu arada zaten ilk hafta ders işlenmez diye biliyorum.
Yani değil mi aslında ilk hafta o kadar. Adam gidecek. Bu cumartesi kaçı oluyor ayın?
17, 15'i.
Ha, 15'i.
Hocam şimdi ben bir şey sundum size.
Ne sundun?
Ben size dedim ki cheat üstünde
Pizza üstüne şavarma anladım.
Ha.
şavurma, çünkü ben şey var. Semih'le baya 2 gece mi 3 gece mi ne gittik. Bir şey var, dönerci var, güzel şavurma yapıyor.
Ha, şavurması güzel diyorsun.
Ha ona.
Şavurma yapan da bir yer kalmamıştı. Güzel
Bak o olabilir.
Hocam bilmeyen arkadaşlar için şavurma nedir?
şavurma yapan bir yerde kalmamıştı. Hocam şavurma Arap yemeğidir öncelikle.
Suriyeli, Suriyeli.
Suriye mi buradan ondan emin değilim.
Suriyeli mültecilerin zamanla Türkiye'de bulundukları süre içerisinde bize entegre ettiği bir besin diyelim.
Suriyeli, Suriyeli evet.
Yok bu arada, bence Suriye'den önce vardı. Ben ta ortaokulda yiyordum oğlum.
İşte onlar da Suriyeliydi.
Hayır, ortaokulda o kadar yoktu.
Onlar da Suriye'den almış gelmiş.
Suriyeliler 10 yıldır falan var herhalde.
Ortaokul
Sen şimdi pizza üstüne şavurma diyorsun.
Yani güzeldir o dediğim yer çünkü yapan çok fazla yer kalmadı.
Bakalım bunun pizzası ne kadar büyük?
Güzel yer yapıyor.
Bakalım pizzayı yiyeceğiz.
Ne?
Pizza doyurmazsa veya bir şeyler bizi tatmin etmezse veya belki sırf video için bile olabilir.
Evet.
Videoya güzel.
Yani cheat yapıyorsun adam gibi yap değil mi
Aynen.
Sizin
abi ya, Allah
Değil mi?
paranız bok he?
Allah.
O anlamda.
Cheat yapıyorsun düzgün yap ya, Allah Allah.
Sizin paranız çok he?
Aynen.
Senin Trabzon'a gitmeden bol bol kalori alman lazım kardeşim.
Tamam yok.
Kışa hazırlanıyorlar ya memeliler,
Aynen o. Hı hı.
Ama <laughs> ben de doğru memelerim benim de var.
hayvanlar. Onun gibi böyle. <laughs> Kışa hazırlanman lazım.
Ay, hocam şimdi benim memelerim olunca ben de bir memeli insan olmuş oluyorum.
Ya kardeşim.
Pek öyle çalışmıyor gibi ama.
He.
Mekan bu arada güzel duruyor şu an. Işıl ışıl.
Evet. Ya rezidansın altında zaten.
Aynen. Evet, biz mekana geldik. Şöyle bir mekanı çekeyim mi bir? Şöyle olduğu kadar.
Çek abi.
Oğlum gereksiz. Tanıtımları bence gereksiz yapıyoruz.
Şöyle bir çekeyim.
Direkt dümdüz video koy gitsin.
Ne olacak?
Böyle ayarlıyoruz işte ya.
Zaten buraya çok kişi gelmez yani.
Dur bakayım.
Bilmiyorum. Güzel mi?
Ya adını bile verme.
Güzel yer.
Bedavaya verirseler adını vereceğiz. Şimdi çıkışta birazdan şey yapacağız.
<laughs> O kadar para veriyorum.
Şimdi ben çıkışta şey yapacağım orada.
Ben YouTuber'ım da bedavaya ver.
Ben YouTuber'ım. Şimdi ben burayı videoma koyacağım. Buraya 1 milyon tane insan gelecek. O yüzden para ödemeyeceğiz.
Ha aynen.
Abi.
Gelecek tabii gelecek bu arada.
Yakup TV.
Geleceğim diyor. 6 bin 7 bin kişi geleceğim diyor.
Yakup TV bölümü.
Daha ne yapayım abi?
Hayır, sen önce bir hesabını ver, o gelen 6-7 bin
Daha ne yapayım?
Yarım
kişidir.
Vallahi abi çok gelecekler.
para yarım neyse.
Sabırsızlıkla geleceklermiş.
Konumuz çok dağılıyor.
Ben de yardım ettim.
Biz normalde menüyü çekecektim ama çekemedim. Şeydi çünkü self servisti. Oradan direkt seçtik. Bir tane askaros söyledik. Buranın klasiği.
Yok kardeşim bakayım.
Bir de karışık pizza söyledik. İkisi büyük boy. Yanında da bir litre içecek aldık. Şekersiz kola. Kaç liraydı pizza? 350 miydi?
Biri 380, biri 350.
Tamam. Biri 380, biri 350'ymiş. İçecekte bir vardır herhalde 80 lira.
Vardır bence aynen.
Yani binlik falan olacağız aşağı yukarı gibi. Öyle.
Bir olmaz lan.
Hesapla bakayım mı? Kaçlık oluyormuşuz? Fiyat performans da yapacağız abi. 350, 380.
720. 730. 800.
780.
İçecek 50 dersek 780, 800 falan olacağız aşağı yukarı.
Aynen 800 de sanırım.
Bakalım çok lezzetliyse, sen boyutlar büyük diyordun.
800 810 falan. Boyutlar büyük bence.
Boyutlar büyükmüş. Geldiğinde çekeceğiz onu da zaten.
Yani ama benim biliyorsun benim için boyut değil, benim için lezzet önemli.
Boyutlar büyükse tabii.
Öncelik.
Şimdi boyutlar büyükse doyurucu olur. Doyurucuysa puanı alır. Lezzetliyse puanı alır.
Doyurucu değilse şavurma da yiyeceğiz.
Doyurucu olmazsa bir de şavurma yiyeceğiz bugün.
Benim işime gelir.
Bakalım.
Size bir tattırmak istiyorum onu. O da güzel çünkü.
Bakalım. Tamam, o zaman belki onu da tadarız. O da videoda olur. Şimdi videoyu kapatalım. Pizzalar geldiğinde devam edeceğiz. Şimdi pizzalar geldi. Masayı şöyle göstereyim. Masa güzel. Şu askaros. Şu da karışık olan.
Mix karışık.
Şimdi şöyle bir kurulalım şuraya. Evet. Beyler tadım testi.
Biraz daha çevirsene buraya doğru.
Böyle mi?
Ha, Semih tam çıkmıyor.
Tamam.
Semih.
Şimdi ben size birer dilim uzatayım şundan. İlk bunun tadına bakalım.
İlk ona bakalım aynen.
Ondaki
Baba olan buysa üf. Bu arada yani şöyle uzuyor muzuyor. Semih yapış.
Evet.
Diyorum kardeşim.
Hocam yapış.
Benimkini buraya koysana.
Koydum. Ben de şuradan alayım. Güzel.
Sıcaktır ha.
Sıcak mı? Güzel harbi ama. Peynir falan güzel yani.
Bana şunu söyle. Ceviz yakışıyor mu abi? Bence çok yakışmış.
Bir arada ağza geliyor. Serkan bayağı yakışmış.
Hamuru güzel. Değil, pizzayı pizza yapan şey hamurudur. Hamuru güzelse yenir.
Aynen.
Ekşi maya.
Güzel, kaliteli bir hamur. Kaliteli malzemeler, o belli yani. Bayağı lezzetli. Videoda da çıkar.
Biz şavurma yiyeceğiz bundan sonra.
Bundan sonra bir şavurma yenecek gibi arkadaşlar. Tahmin ettiğimiz kadar büyük değil. Ama gayet lezzetli. Şimdi hemen biz burayı yiyip gelelim.
Yenir ha şimdi.
Evet. Beyler neredeyiz?
Semih canım çekti.
Neredeyiz?
Star Fox. Pardon, Starbucks.
Starbucks. Ne içiyorsun Semih?
Çay. Evde çay içemedik.
Afiyet olsun.
Şimdi çay içiyoruz ha.
Çay içilir burada. Evet. Pizzaya puanın kaç Semih?
Pizza akar ama benim damak tadım olmadığı için normal bir yemekti ama güzeldi.
Puan ver. Puan ver.
8.
8. Oğlum damak zevkime uymuyor dedin.
Adam bak.
8 verdin.
8 verdi adam, ne diyor ya?
Hayır, benim damak tadım yok. Ben yemekten anlayan birisi değilim.
Ha, doymaya göre mi puan verdin? Bence lezzetliydi.
Doymaya göre de
Ya giderseniz eğer Askaroz muydu?
Okey, uyardı.
Mekan.
Asparos.
Askoros, Ko o ile.
Askaroz. Koros. Askoros. Tamam. Askoroz'a giderseniz oranın klasiğini yiyin. Şey yemeye gerek yok. Karışık yemeye gerek yok.
Ama bayağı iyiydi gerçekten. Bol bol malzemeli.
Tek kişiyi bir tanesi çok rahat doyurur bu arada. Biraz malzemesi çok, o yüzden doyurucu.
Ya evet.
Normal bir insansanız, cheat yapmıyorsanız bence iki tane yetiyor. Yoksa rahatsız eder bir tanesi full.
Aynen öyle. Aynen. Bu arada rahatsız ediyor biraz. O da dediğim gibi biraz yağlı olduğu için.
Tam yerseniz.
Hani çok fazla peynir falan vardı. O yüzden biraz rahatsız ediyor.
Ya bir tane yeter ya normal. Siz bir tane ye hocam. Devam et. Yoluna bak.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi biz burada sahibindenimizi oynadık.
Kafi. Keyif alırsın.
O anları alamadık maalesef. Kim kazandı? Göster kimin kazandığını. Kimin kazandığını göster. Baba bugün winner'dı, kazandı.
Oğlum bilerek bilerek ucube arabalar soruyorsun yani.
Abi stratejik oyun bu. Oyun bu.
Ya ne yapayım, ben de motor yat mı sorayım illa?
Strateji yaptık, kazandık. Beyler gün nasıldı ya? Günü puanlayın.
Bunu puanlayalım.
Akar benim dolu dolu geçti.
Yine yaparım. Yine olsa yine yaparım ya.
Güzel bir gündü. Evet. Dediğim gibi güzel bir gündü. Şimdi o zaman kapatabiliriz videoyu ufaktan.
Çektirmem ki videoyu.
Videoların şimdi şurada tam olarak şurada benim Instagram ve TikTok hesabım çıkacak.
Biliyor ya.
Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz vlogların devamı için yorumlarda daha ne çekebiliriz, ne gibi fikirler istiyorsunuz onları yazabilirsiniz. Biz şimdi...
Caner'in kanalına da alttan ulaşabilirsiniz.
Aa evet, Caner'in de kanalı var. Kendisi ne yapıyorsun Caner, anlat.
Ben Aikido yapıyorum abi. Savaş sanatları üzerine ama benim kanalım İngilizce. Bence
Eğer İngilizce bir şekilde savaş sanatları, Aikido bu tarz şeylere ilginiz varsa açıklamalarda.
Sen videoları neden çek?
Neydi kanalın adı neydi bu arada?
Panda
Ekleriz.
Panda Martial Arts değiştireceğim onu ya.
Martial Arts.
Şuraya bir yere ekleriz onu da.
Yani şu an Panda Martial Arts.
Tamam. O kanala da gidip Caner'e de bir selam göndermeyi unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Biz şimdi burada çayımızı kahvemizi içip evimize gideceğiz. Görüşürüz.